Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan.
İnşallah.
İlk defa tarihinde bir Cumhurbaşkanı adayı çıkarıyoruz.
İnşallah.
Desteğinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bildiğiniz gibi Iğdır tarihinde ilk defa bir Iğdırlı Cumhurbaşkanı adayı var ve ben bu sebeple de Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinin ve imza sürecinin ilk günü Iğdır'da olmak istedim. Hem de Nevruz günü Iğdır'da olmak istedim. Serhat şehrimiz üç ülkeye sınır olan Iğdır'dan, Türk dünyasının kapısı olan Iğdır'dan seslenmek istiyorum. Bildiğiniz gibi yarın imza günü, yarın sabah saat sıfır sekiz itibariyle Cumhurbaşkanlığı adaylığımızın resmiyet kazanması için yüz bin imzanın toplanacağı gün. İnşallah biz yarın hem Iğdır'da hem diğer Türkiye'deki bütün seksen bir vilayette imza toplama çalışmalarını başlattık ve İnşallah da kısa sürede bunu neticelendireceğiz. Bütün Iğdırlıların şu parti bu parti demeden hangi kökenden olursa olsun her Iğdırlı hemşehrimin imzasına talibim. Bugün Iğdır'dayım. Yarın inşallah İstanbul'da, öbür gün İzmir'de imza kampanyasını devam ettireceğiz. Bir Iğdırlı'nın yapacağı imzada bir şey var. Sabah erkenden kimliğini alacak, gidecek ilçe seçim kurulunda benim hemşehrim adayken ben elbette onu yalnız bırakmam diyerek gidecektir. Ben imzasını verecektir diye düşünüyorum.